Pürmüz. Oturup açmalarını mı bekleyeceksin?
Yok abi.
Bizim onların hastanelerine ihtiyacımız yok ki Turan. Boşuna para kaybı.
Öyle değil karıcığım. Bu bir savaş. Madem herkes onların bir şeyine çökecek, bizim de bir şeylerini almamız lazım.
İyi de neden?
Gücünü nerede deneyeceksin ki? Talip oluruz mallarına. Bakarız bizden başka kimler var ve güçleri nereye kadar. Ona göre de stratejimizi belirleriz. Ayrıca ben medikal işindeyken kusura bakmasın, başkasını o işte yaşatmam. Hele de bunlar gibi hayalperest idealistleri. Bedavaya hasta bakmak. Devlet misin sen kardeşim? Ki o bile bedavaya bakmıyor. Neredesin aslan yeğenim?
Spordaydım amca. Nasılsın yenge?
Oğlum bu Torosların kızı var ya.
Heh, şu babası öldürülen kız.
O işte. Sen onunla takıl. İşimiz var.
Duygusal mı, business mı amca?
<laughs> Sanki senin çok duygun var da.
Haksızlık ediyorsun yenge. Bulamadım gönlüme göre birini. Ne yapayım?
Ben buldum işte sana. Bitir işi.
Ahu Hanım, misafiriniz var.
Misafir beklemiyorum.
Sizinle görüşmek istiyormuş efendim.
Kim görüşecekmiş?
Polat Alemdar.
Buyurun efendim, Ahu Hanım sizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Polat Alemdar.
Ahu.
Memnun oldum.
Beni görmek istemişsiniz.
Öncelikle başsağlığı dilemek isterim.
Teşekkür ederim.
Acınızı içtenlikle paylaşıyorum.
Bu randevusuz ziyaret sebebinizi öğrenebilir miyim?
Kendime uygun bir ev arıyorum. Evinizi satma gibi bir düşünceniz olabilir mi?
Müdür bey terbiyesizliğini bu seferlik affetti. Telefon açabilirsin.
Ne evim ne de herhangi bir mülküm satılık değil.
Ben satılık mı demedim. Böyle bir düşünceniz var mı diye sordum.
Hayır, yok. Pardon ama böyle bir düşüncem olabileceği kanaatine nereden vardınız?
Böyle bir kanaatim de yok. Sadece sormak istedim.
Hayır, birinden bir şey mi duydunuz? Biri size benim evimi satabileceğimi mi söyledi?
Öyle bir düşünceniz yoksa bunu bana kim söylemiş olabilir ki?
Affedersiniz. Sizi tanımıyorum. Ama karşıma çıkmış bana evinizi satar mısınız diyorsunuz. Biraz tuhaf değil mi?
Ben satar mısınız da demedim. Satacak olursanız talibim dedim.
Bir dakika, bir dakika. Ben sizin evinize gelsem, böyle bir şey desem, siz ne dersiniz?
Ne ikram edebilirim derim.
Hayır, size bir şey ikram etmeyeceğim.
Ben size bana bir şey ikram edin demedim ki.
Ama yaptığınız ayıp.
Bakın Ahu Hanım. Ben sözüme acınızı paylaştığımı söyleyerek başladım. Ama siz sözümü kesip bana ne istiyorsunuz dediniz. Bu ilk ayıbınız. İkinci ayıbınız sizden bir şey isteyeceğimi düşünmeniz. Yani beni tüccar olarak, hatta kabacasını söyleyeyim, mafya olarak görmeniz. Oysa beni tanımıyorsunuz bile.
Ben öyle bir şey demedim.
Üçüncüsü, ön yargınızın üstüne tuğlalar koyup bir duvar inşa etmeniz. Niyetini bilmediğiniz bir insanı ayıplamanız. Sizi daha fazla incitmek istemem ama belki de sadece buraya sizin yanınızda olduğunu söylemek için gelmiş bir adama görüntünüz, aileniz ve tahmin edebileceğim eğitiminiz üzere davranmadınız.
Beni yanlış anladınız.
Siz beni yanlış anladınız. Bu telefon numaram. Evinizi satmaya karar verirseniz arayabilirsiniz. Malumunuz, benim gibi adamlarda değerinin üzerinde ödeme yapacak kadar çok para vardır.